Ünlü sanatçı Seda Sayan'ın oğlu Oğulcan Engin bir süredir ünlü oyuncu İlayda Alişan'la ilişki yaşıyor. Son olarak Ateş Kuşları dizisinde yer alan İlayda Alişan ile Oğulcan Engin'in aşkları dolu dizgin devam ediyor. Geçen sene başlayan ilişkileriyle sık sık magazin gündeminde yer alan Oğulcan Engin ile sevgilisi İlayda Alişan Çeşme'ye tatile gitti. Seda Sayan'ın müstakbel gelini İlayda Alişan beyaz bikinisiyle plajda dikkatleri çekerken ikili denizin keyfini sürdü. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Seda Sayan'ın oğlu Oğulcan Engin ve İlayda Alişan bir süredir mutlu bir birliktelik yaşıyor. Geçen sene başlayan ilişkileriyle sık sık magazin gündeminde yer alan Oğulcan Engin ile sevgilisi İlayda Alişan Çeşme'ye tatile gitti. Seda Sayan'ın müstakbel gelini İlayda Alişan beyaz bikinisiyle plajda dikkatleri çekerken ikili denizin keyfini sürdü. Ünlü çift arkadaşları ile beraber gittiklerin bir plajda objektiflere takıldı. Oldukça mutlu olan aşıklar bir ara plajın iskelesinde el ele yürüyüş yaparak romantik anlar yaşadı. İlerleyen saatlerde denize giren Alişan sevgilisi Engin'e gel işareti yaparak yanına çağırdı. Bir türlü suya giremeyen Engin sonunda cesaretini toplayarak sevgilisini yanına giderek yüzdü. Deniz içerisinde birbirlerine su atarak şakalaşan ikili daha sonra localarına geçerek güneşlenmeye devam ettiler. İlayda Alişan ile Oğulcan Engin'in aşkları dolu dizgin devam ediyor. Genç çiftten son olarak aşk pozu gelmişti. İlayda Alişan ile Oğulcan Engin'in aşk pozlarına takipçilerinden düğün ne zaman soruları yağmıştı. İşte Seda Sayan'ın müstakbel gelini İlayda Alişan. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.